Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Kubilay. Bugün sizlerle Photoshop'ta plan boyamalarla ilgili birkaç ders istenmişti. Yorumda belirten bunu Aytaç Bey ve bir diğer <laughs> yabancı arkadaşımıza teşekkür ederim. Madem siz istiyorsunuz, ben de yavaş yavaş bu olayları anlata anlata yavaş yavaş sizlerle plan boyamaya geçelim. Şimdi ilk size göstereceğim benim yapmış olduğum bir plan boyaması. Yani burada işte katlar, bodrum, zemin 1, 2, 3, çatı katı. Bunları bu şekilde boyadım. Ayrıca bir de Photoshop'ta vaziyet planını nasıl yapacağız? Biraz size ondan bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi burada nasıl yaptığım, işte eski çalıştığım dosyaları görmektesiniz. Tabii bize ilk nasıl geliyor ya da ilk projeye nasıl başlıyorsunuz derseniz, ilk yaptığımız iş arkadaşlar, bize proje bir taslak halinde veriliyor. Şu şekilde elimizdeki taslağı düzgün bir hale oturtturuyoruz. Bu düzenlenmiş hali. Tabii bu şekilde çalışmıyoruz taslağı. Yani bunu alıyorsunuz. Biraz daha güzel bir şekilde sokuyorsunuz. İşte yazılar, kapılara dikkat ederek diğer o pencereymiş, incik cincik şeylere uğraşmanıza gerek yok. Ama sadece sizin burada dikkat etmeniz gereken şey metrekareleriniz, toplam işte buradaki odalarınızın metrekarelerini hesaplıyorsunuz. Ayrıca buradaki mahallenin adını da yazarsanız sizin için yeterli olacaktır. Tabii ilk aşamayı neden gösteriyorum? Şimdi burada öncelikle yapacağınız şey taslağınızı çok sade bir şekilde sokmak. Çünkü çıktı aldığımız zaman, yani bunu direkt ben bunu bu şekilde almıyorum. Hemen şöyle bir örnek göstereyim. Şimdi bunu biz PDF dosyası olarak kaydedersek nasıl bir sorunla karşılaşıyoruz, onundan biraz bahsedeceğim. Şimdi ilk gördüğünüz gibi bunu şöyle bir kaydedeyim bir dosyama. Örneğin işte buraya başlamadan önce tabii ana dosyamın içerisine 3 farklı klasör oluşturuyorum. Bunlardan birisi PDF, ikincisi JPEG dosyası, bir diğer dosyanın adı da tabii ki bu Photoshop hazırlayacağım PSD dosyaları. Şimdi 3 ayrı planları, işte 3 farklı şeye buraya ayırdım. İlk yapacağım şey PDF'de burada bunların şeyini belirtmektir. Hemen bir bakalım neden böyle kaydetmediğimi size göstereceğim. İsmini yazdım, kaydettim. Şimdi evet, bunu Photoshop'a attığım zaman birçok sıkıntıdan karşılaşıyorum. Şöyle aldığım zaman bunu buraya atıyorum.
Örneğin gördüğünüz gibi böyle bir ekranımı geldi. Şimdi şöyle sade bir yüzey seçeceğim. Bakın herhangi bir yüzeyleri ben burada tek tek uğraşmak zorundayım. Eğer böyle tek bir dosyayı kaydedersem PDF şeklinde her şeyle uğraşmak zorundayım. İşte şu kapılara gelmiyor. Onu tek tek dönmek zorundayım. Bir sürü sıkıntı yaşıyorum. Gördüğünüz gibi işte altına attığım zaman şöyle sıkıntılarla karşılaşıyorum. Bayağı bir sıkıntılı. O yüzden ben bu yöntemi kullanmıyorum arkadaşlar. Bunu kapatıyorum. Şu yöntemi izliyorum. Şimdi burada yazılar ve kapıları üstüne geleceği için şuradaki mahallerimi kaldıracağım ya da sileceğim. Silmektense üstteki antetimin aynısını altta da oluşturuyorum. Böyle boş bir antet olarak. Şöyle ki yazıları ve kapıları seçip AutoCAD ortamında Select Similar diyorum. Bakın kapılar ve şeyi seçti. Şimdi şurada ikinci bir şey daha var. Merdivenler. Gördüğünüz gibi merdivenler de burada bu atacağınız yerleri, malzeme atacağınız yerleri tam ortasında duruyor. Bunlar da sıkıntı yaratacağı için bunları da seçip Select Similar'a yapıyorum. Hatta şu yazılarda sıkıntı oluşacağı için onları da aynı şekilde çıkardım. Gördüğünüz gibi bunların hepsini seçtim. Şimdi ayrıca vaziyet planında da aynısını tuttuğu için Shift'e basıp önce şu vaziyet planımı çıkartıyorum. Bu daha sonra yapacağım iş olduğu için şuna pek fazla gerek yok. Şimdi buradaki iki farklı tipteki kat planımdaki şu istemediğim şeyleri silmektense tabi bunlar Photoshop'ta gösterilecek. Hemen alıyorum. Bir altındaki antetime bunları koyacağım. Bu şekilde oturttum. Şimdi gördüğünüz gibi başlık ve antet değişmediği için ben aldığım herhangi bir şeyi, yani iki farklı PDF dosyası olarak kaydediyorum. Çünkü buradaki temel boyamayı yaptıktan sonra üstüne direkt mahalleri oturtturabiliyorum. O sıkıntı en azından ortadan kalkmış oluyor. Şunları da seçip tekrardan aynı şeyi yapacağım arkadaşlar. Şunu tekrardan seçmiyorum. Tekrardan aynı şeyi buraya koyuyorum. Affedersiniz. Burada görüldüğü üzere çok temiz bir plana sahip olduğum görülüyor. Şundan da bahsedeyim. Şimdi bu videodayken şöyle bir benim kullandığım kapıyı şuraya koyayım.
Şimdi arkadaşlar benim kullandığım kapı ayrıca farklı bir adı var ama yani bu bloklanmış ve farklı bir blok şeklinde geçiyor ismi. Şimdi bu kapıyı koyduğum zaman gördüğünüz gibi direkt bu şeyin üzerindeki nedir onun adı? Line'ları kapatıyor bu şekilde. Hatta şuradan biraz bahsedeyim. Şunu ben şu tarafa alırsam burayı gördüğünüz gibi üstünü kapatıyor. Bu AutoCAD ortamında ondan da bahsedeceğim. Değiştirilebilen objeler üzerine bloklayıp kapatmakla mümkün oluyor. Yani bu bir çeşit wipeout'u bloklayıp üste getirip alttaki çizginin görünmemesini sağlıyor. Neyse onu daha sonraki videolarda anlatırım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu herhangi altındaki çizgiyi gizleyebiliyor. O yüzden güzel bir nesnelerden birisidir. Değiştirilebilir AutoCAD objeler olarak geçiyor. Şimdi benim burada yapacağım şeylerden birisi nedir? Bunları direkt çıkartıp üzerine Photoshop yapmak olacaktır. Şöyle şimdi gördüğünüz gibi tekrardan bunu alıyorum. Bunu A3 şeklinde kaydediyorum. Diyorum ki Bodrum kat planı diye kaydedeceğim. Şunu sileyim. Bodrum kat. Bu plan olarak geçtiği için bunu bu şekilde kaydediyorum. Gördüğünüz gibi tertemiz bir sayfa olarak gelecektir. Bu birinci dosyam. Şimdi ikinci kaydettiğim şey bunun yazılı olanı, ölçülü olanı. Şimdi aynı dosyayı atmamın sebebi de şu. Photoshop'ta bunları birleştirdiğim zaman üst üste çakışsınlar. Şimdi bunu da bu şekilde kaydedeceğim. Nedir? Bodrum kat PK diye kaydediyorum bunu. Pencere, kapı ya da ölçü. Her neyse. Gördüğünüz gibi bunlar yazılarla birlikte geldi. Şimdi iki şekilde kaydettik. Photoshop'a geçiyorum. Photoshop'ta bu iki dosyayı aynı şekilde aynı dosya içerisinde açacağım. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Dosya içerisine geçip komut dosyaları içerisine geçiyoruz. Dosyaları yığına yükle aşamasını uyguluyoruz. Şimdi burada göz at olacaktır. Şöyle ki işte örnek planların içerisindeymiş zaten. Burada PDF dosyama geçip ikisini seçiyorum. Biri CTRL ile. Tamam deyip burada da tekrardan tamama tıklıyorum.
Aynı iki dosyayı gördüğünüz gibi aynı Photoshop içerisinde açıyor ve üst üste oturtuyor. Fakat şöyle farklı bir şey daha çıkarıyor. Hani bunu ayrıca sanki üst üste getirmiş gibi. Bunu seçip hayır kaydetmeden çıkıyorum. Bu ikisi olan bana lazım. Şimdi ilk yapacağım iş Photoshop'ta şu Bodrum Kat PK olan, hatta isimlerini de değiştirmiyor gördüğünüz gibi. Bodrum Kat PK ve Bodrum Kat planı olarak geçiyor. İki tane ayrı PDF'imizi aldık. Şimdi bunların hemen arka planını beyaz bir arka plan ekleyeceğim. İsterseniz yazın arka plan. Şimdi burada beyaz arka planı seçtikten sonra burada boya kovası aracını seçiyorum. Bunun otomatik şeyi G'dir. Yani buradan takip edemeyeceksiniz arkadaşlar. Ben şuradan size tek tek göstereyim. Boya kovası aracını getirip fakat şurada tüm katmanlar var. Şu tüm katmanları seçip istiyorsanız atarsanız gördüğünüz gibi böyle bir şey sonucuna ulaşıyorsunuz. Hemen çevresini döndürüyor. Hiç şey yapmayın. Bir geri gidin. Burada tüm katmanları seçmeyin. Arka plan sadece tıklayın. Gördüğünüz gibi burada onu gördük. Şimdi bir önceki yaptığımda buradaki yaptığım işlemin amacı nedir? Şöyle bir bakayım, bazen donuyor. Tamam, çok güzel. Şöyle arkadaşlar, bir önceki yaptığım işlemde yine aynısını görüyordum. Bunda niye aynı şekilde aynı şey yaptın diyorsan, şurada Bodrum Kat PK'yı ben boşuna çıkarmadım. Gördüğünüz gibi bunu kapattığım zaman otomatikman onun üzerine getiriyor. Bunu en üstte tutacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde ilk aşamam arkadaşlar bu şekilde. İlk videomu da bu şekilde hazırlayalım. Yani bir sonraki videoya bırakalım. Küçük ve kısa bir video olsun. Bundan sonraki aşamaları tek tek size göstereceğim arkadaşlar. Bu dersimiz burada bitsin. Bir sonraki derste ise bunların kompozisyon işlemini halledip nasıl işte malzeme atacağımızı ve nasıl düzenleyeceğimizi orada söyleyeceğim arkadaşlar. Bu dersimizi burada sonlandırıyorum. Bir sonraki derste tekrardan görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Beni takipte kalın.